Muhiddin Arabi Hazretleri buyuruyor. Bir yerde bir günah işlemiş isen oradan ayrılmadan bir de iyilik, ibadet işle. Bir elbise üzerinde iken işlemiş isen o elbiseyi çıkarmadan evvel bir de ibadet yap. Vücudundan ayrılan sakal, saç, bıyık, tırnak, kir gibi şeyler de senden ayrılırken temiz bulun. Tırnak ve saçta sinir vardır. Fakat keserken duymaz. Vücutta bazı kısımların ruhla alakası vardır. Duyarlar. Bazı kısımlar da cesete, cana aittir. Duygu yoktur. Ve Allah'ı zikret. Çünkü onlara sahibi nasıl terk ettin diye sorarlar. Hiç olmazsa Allah'tan marifet iste. Allah'tan af ve marifet istemen bir duadır. Dua da ibadettir. Unutma. Abdestsiz katiyen tırnak, saç, sakal kesme. Abdest almadan yıkanma. Cünüp iken su içme, yemek yeme, hatta kelam etme, konuşma. Niçinini sorma, bana yanaşamazsın. Vasiyetimi tut, sonun hayırlı olur. Geçmiş günahlarından birini hatırlayınca hemen tövbe, istiğfar et ve Allah'ı zikret. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz, her işlediğin suçun peşinden bir de iyilik yap ki onu mahvetsin. Zira hasenat seyyiatı yok eder buyurmuşlardır.